Ülke düzeyinde ekonomik ve toplumsal kalkınmanın gerçekleşmesi ancak bölgeler arası ekonomik ve sosyal dengesizliklerin giderilmesiyle mümkündür. Yerel ve bölgesel kalkınma ile sağlanabilecek bu sonuca erişebilmek ise yüzümüzü kırsala dönerek tüm kentlerimizi ellerinde bulundurdukları avantajları kullanıp yukarı taşıyarak elde edebileceğimiz zorlu fakat ülkemiz adına, milletimiz adına büyük bir kırsal hamleyi beraberinde getirecek zaferle dolu bir yoldur. Ancak milletiyle, devletiyle bir bütün halinde beraber yürüyerek eriştiği başarıları zaferden sayan MÜSİAD, bu sorumlulukla bir kırsal kalkınma projesi olan Akıllı Tarım Kent Projesi'ni hayata geçiriyor. Tarım, hayvancılık ve endüstriyel tarım alanları başta olmak üzere kırsal kalkınma hedefine uygun çalışmaları içeren proje, kırsal yaşamı teşvik edebilmek adına geniş çaplı bir dönüşümü içeriyor. Kırsal kalkınma ve kırsal dönüşümü temel alan akıllı tarım kentler, kırsal yaşamı şehir standartlarında yeniden yapılandırmayı hedefliyor. Proje, halkımızın şehir hayatının tüm imkanlarına erişerek yaşayabilmesini mümkün kılıyor. Dolayısıyla bu imkanlar birçok insanımızı kır hayatına özendirecek, tersine bir göçü de mümkün kılacaktır. Yüksek refahlı yaşamı esas alan projede akıllı tarım kent ana üreticilerinin ve üretimde çalışan kişilerin aileleriyle birlikte yaşayabilecekleri müstakil ev ve dairelerin yanı sıra tüm ihtiyaçların karşılanabileceği dev bir yaşam alanı inşa edilecek. İnşa edilecek olan yaşam alanında eğitim kurumları, sağlık kuruluşları, tarım meslek yüksekokulu, kafe ve lokantalar, sinema ve tiyatro, kent meydanı, parklar, A V M, spor alanları, el sanatları merkezi, butik otel ve cami yer alacak. Toplam kırk bin dekar alanda konumlandırılacak olan akıllı tarım kentlerde içinde bulunduracağı mesleki kurslar, sürekli eğitim merkezi, dijital ve inovasyon merkezi ile hedeflenen köklü ve sürdürülebilir değişimin beslendiği kaynaklar olacak. Yıllık ortalama dört yüz milyon lira ticaret hacmine ulaşması planlanan akıllı tarım kentlerde tarımsal ve kırsal üretim her bölgenin kendine özgü ihtiyaç ve talepleri doğrultusunda üretim çeşitliliği temelinde gerçekleşecek.
Kendi kendine yetebilen, üreten, geliştiren ve aynı zamanda sosyal yaşamdan ödün vermeyen, doğal ve akıllı yaşam kültürünü oluşturmayı hedefleyen akıllı tarım kentler beş ana başlığı kapsıyor. Dijital ve akıllı tarım üretim ekosistemi, ortak akıl üretim ekosistemi, yüksek refah ve yaşam ekosistemi, üreten ve değiştiren sosyal ekosistemi ve ortak akıl yönetim ekosistemi. İçerisinde soğuk hava deposu, tır parkı, paketleme dağıtım, laboratuvar, seracılık, organik ve doğal ürün pazarıyla modern ve fonksiyonel yaşam alanları oluşturan akıllı tarım kentler, gençler ve kadınları önceleyen bir istihdam modeli üzerinde inşa edilecek. Projeleri kabul edilen kırk yaş altı genç girişimcilere yer verilecek olan projede beş yüz aile, bin çalışan, toplam üç bin kişiye kırsalda şehir hayatı sunulacak. Devlet tarafından genç çiftçilere yönelik gerçekleştirilen teşvik ve desteklere ek olarak bizler de MÜSİAD olarak genç girişimcilerimizin her zaman yanında olacağız. Nitelikli, eğitimli kişilerin istihdam edileceği akıllı tarım kentler, bilgi, teknoloji ve yenilik üretecek. Beraber üretim yapıp beraberce pazarlayacağız. Türkiye olarak dünya çapında hedeflerimize ulaşmak için stratejik sektörlerden olan gıda, tarım ve hayvancılıkta ülkemizin sahip olduğu gücü tümüyle ortaya koyacağız. Gelecek burada.